Ben Fransızca öğretmeni, profesyonel turist rehberi, iki çocuk annesi, evli bir ev hanımıyım. Yıllardır yürüyüş, yüzme, pilates, reiki yaptım. Fakat hem bedenimi hem ruhumu rahatlatacak bir çalışma arayışı içerisindeydim. Kendimi rahatlatmak, bağışıklık sistemimi kuvvetlendirmek için yapabileceğim bir şey arıyordum. Değişik psikolojik çalışmalar denedim. Bu arada kızım küçüklüğünden beri çok hareketli bir çocuktu. Akademik olarak başarılıydı. Fakat sınıfta yerinde duramıyordu. Çok hareketliydi. Ergenlik döneminde özellikle okulda durmakta zorlanıyordu. Maymun iştahlıydı. Bir şey yapıyor, başka bir şeye saldırıyordu. Onu da elde edince ondan da sıkılıyordu. Doyumsuzdu ve mutsuzdu. Şimdi nefesten sonra hayatı değişti. Çok mutlu, uyumlu, saygılı bir fert oldu. Anne kız ilişkimiz düzeldi, sevgimiz, saygımız var aramızda. İlişkimiz gelişti. Genel olarak ilişkilerimizde dengeyi oluşturduk. Ondaki bu güzel değişimleri görünce ben de nefes terapisi almaya karar verdim. Bunun için de kızım vasıtasıyla Işıl Kara hocamla tanıştım. Ondan öğrendiğim nefes terapisi sayesinde şimdi her gün kendi kendime bunu evimde yapıyorum. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sadece bu terapi sayesinde kendimi rahatlatıyorum. Bu benim için müthiş bir deney oldu. Dünyam değişti. Hem zihinsel, hem fiziksel, hem ruhsal rahatlıyorum. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Işıl hocama da çok çok teşekkür ediyorum. Bana verdiği bu eğitim için. Hatta ben daha da ileri giderek nefes terapisti, nefes koçu da oldum bu arada. Birlikte yaptığımız çalışmalarla çok değişik hayatımdaki bu güzellikleri sizle paylaşmak istiyorum. Mesela artık az ilaç kullanıyorum. Her sene yaptırdığım kan tahlillerim tamamıyla normale döndü. Artık çok ilaç kullanmıyorum. Bunun için de değerli hocama da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Nefes yaptıkça tabii bunu sizin deneyimleyerek görmeniz gerekiyor. Yaptıkça bu anlatılacak bir şey değil, çok rahatlatıyor insanı. Yani yaptığınız diğer sporların yanında, diğer eğitimlerin yanında bunu da mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü her sefer bunu yaptığımda beni rahatsız eden düşünceler, duygular kayboluyor. Anımda kalabiliyorum. Farkındalıklarım arttı, öfkemi kontrol edebiliyorum. Herkese karşı daha anlayışlıyım.
Farklı bir dünyam değişti diyebilirim. Her şeyi daha farklı görmeye başladım. Huzurluyuz ve mutluyuz ailece. Bu arada eşim, oğlum da yapıyorlar nefes ve hep birlikte ailece huzurlu ve mutluyuz. Hayatımız değişti iyi anlamda. Bize bu yolda ışık olan Işıl hocama da tekrar teşekkür ediyorum. Herkese bunu tavsiye ediyorum. Özellikle bu zor günlerde, bu korona günlerinde, bu virüsle savaşırken sağlığımız bizim için en değerli şey, en büyük varlığımız sağlığımız olduğu için lütfen bunu da dikkate alın ve denemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.